Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kanalımda açmayı düşündüğüm katıl butonundan bahsetmek istiyorum. Bu katıl butonundan bazı ayrıcalıklara erişebileceksiniz. Şu anda ilk olarak katıl butonunu ayrıcalıklar kapalı şekilde aktifleştireceğim. Size e, topluluk sekmesinden paylaşımlarda bulundum. Bu paylaşımları inceleyerek lütfen bana olumlu veya olumsuz bir geri bildirimde bulunun. Arkadaşlar gümüş, altın ve elmas şekilde, yani platin, gümüş, altın, elmas şeklinde, ekstra elmas şeklinde ayrıcalıklar açmayı düşünüyorum. Bu ayrıcalıklar yeni videolara daha erken erişim, üyelere özel canlı yayın, sosyal medyadan bağlantı kurma, sabun formülü hesaplatma ay, ayda iki kez gibi ayrıcalıklar olma, olmasını düşünüyorum. Ama şu anda dediğim gibi ayrıcalıklar kapalı şekilde yayınlayacağım. iki buçuk, beş ve on lira şeklinde olacak bu ayrıcalıkların ücretleri. Bununla ilgili detaylı bir şekilde bilgi almak için topluluk sekmemi lütfen ziyaret edin. Topluluk sekmemde bununla ilgili paylaşımlarda bulundum. Bunları inceleyip bana lütfen bildirimde bulunun. Hepinize hoşça kalın. Topluluk sekmesindeki paylaşımları inceleyebilirsiniz. Tamamen detaylı bir şekilde topluluk sekmesinde bununla ilgili paylaşımlarda bulundum. Kanalımın topluluk sekmesinden lütfen bu paylaşımları inceleyin. Hepinize hoşça kalın.